Merhaba kıymetli dostlar. Bugün sizinle birlikte kask inceleyeceğiz. Bu kask gördüğünüz piyasada bulunan fiyat performans ürünü olarak bulabileceğiniz en ucuz kask. Evet, hem giyilebilir olacak hem de fiyatı uygun olacak dediğimizde bu kaskla karşılaşıyoruz. Bu kaskın markası yok. Evet, kaskın markası yok ancak kaskın özelliği çok. Mesela hemen şuradan başlayalım. Bunu fark etmişsinizdir. Bu nedir? Bu kaskın altında bir boyunluk, içerisi tüylü. Soğuk havalarda buradan rüzgarın girmesini engelleyecek şekilde yapılmış. Şimdi kaskımızın herhangi bir markası yok. Burası oldukça yumuşak bir malzemeden yapılmış. Şimdi bu kaskın linkini ben açıklama kısmında koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz. Ben 595 TL'ye aldım bu kaskı. Biliyorsunuz kasklar orta derecede kullanabilir. Kasklar 1500-2000 liradan başlıyor. Bu kask başlangıç için, ilk defa kask alacağım, hangi kask almalıyım derseniz başlangıç için uygun bu şekilde kask alabilirsiniz. Burada hava kanalları mevcut. Buradaki hava kanallarından şöyle yapalım. Buradaki hava kanallarını açıp kapatabilirsiniz. Aynı şekilde burada da hava kanalları var. Ancak bu hava kanallarını ben açıp kapatamadım. Burayı süs olarak koymuş olabilirler. Zaten arka tarafta herhangi bir karşılığı da yok. Petleri oldukça yumuşak. Şurada şöyle görebilirsiniz. Yani çok ince bir sünger var. Tepe noktası zaten boş diyebiliriz. Burada bir mandallı klips var. Bu da oldukça sert. Yani taktığınız zaman yetişmiyor zaten boynunuza. Ama şurada uzatma payı var. Oradan yetiştirebilirsiniz. Kaskımız arkadan bu şekilde görünüyor. Oldukça oval bir yapısı var. Buralara stickerlar yapıştırabilirsiniz. Siyah ve düz olduğu için her türlü sticker'a. Yine motor sürerken video çekmek için burada bir aparat var. Bu aparatı da aynı şekilde N11'den aldım. Bu birden fazla alıp bunu uzatabilirsiniz, birleştirebilirsiniz. Kaskı şu şekilde montajını yapabilirsiniz. Burada bir GoPro Hero 4 için bir koruma muhafazası var. Bir koruma kabı var. Buraya şu şekilde bağlayabilir.
Daha sonra kaskımıza bunu takabiliriz. Şu şekilde taktığımızı düşün. Şimdi yönünü ayarlayamadım. Şu şekilde takabilirsiniz. Tabii ki yan takmak biraz rüzgara karşı zorlayabilir. Arkaya yatma ihtimali var. Evet arkadaşlar, bu kask universal kask diye geçiyor. Boyutunu söyleyeyim. Ben bunu X large aldım. Kafa ölçülerimi aldığımızda şu alın bölgesinden, kaşımızın üstünden, alnımızdan metre ile kafamızın etrafını ölçüp kesiştiği nokta benim 59 çıktı. Large'a denk geliyordu. 61-62 X large diyordu. Ama ben yine de X large aldım. Çünkü gözlük kullanıyorum. Gözlük kullandığım için sıkışabilir diye düşündüm ki gözlüğü çıkarıp o şekilde kaskı takmam gerekiyor. Siz de gözlük kullanıyorsanız önce gözlüğü çıkarıp sonra kaskı takabilirsiniz. Her zaman bir büyük beden almakta fayda var kıymetli dostlar. Evet, bu videomuzda kısaca kasklar hakkında bu kaskı konuştuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.